Ve ellerinden gelen, yani bu konuda herkes üzerine düşen sorumluluğu yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, bir o gerekiyor, bir de şu gerekiyor. Şimdi bu işte Gülen hareketine mahsus bir şeydi. Dolayısıyla bu bize dokunacak bir şey değil şeklinde bir yaklaşıma da girmemeleri gerekiyor. Bilakis orada yani şunun farkında olmaları gerekiyor. Şimdi bana çok anlamlı gelir. Yani Kur'ân'da Âraf suresinde mesela Hicr suresinde de karşımıza çıkar. Yani şeytan Allah'tan mühlet istediğinde der ki ben andolsun senin kullarının işte yolların önünde dikileceğim, önlerinden ve arkalarından, sağlarından ve sollarından onlara sokulacağım der. Yani burada bana sağlarından ifadesi, yani özellikle anlamlı gelir. Bediüzzaman'ın bir talebesiyle olan bir diyalogunda bunun dersini verdiğini görürüz o talebesine. Yani sağlarından sokulma şu, soldan sokulma malum insanı işte günaha, kötü şeylere sevk etme anlamında.
Bilirsiniz orada açık olarak günahın, şirkin ne olduğunu.
Evet, sağdan sokulma ise hani dinin, dini kavramların, hani dini duyguların işte bir şekilde yanlış bir yolda kullanılması meselesidir.
Evet.
Yani sağdan sokulma. Yani bu bir grubun, bir kanaat önderinin başına gelecek bir şey değil. Bu yani diğer cemaatlerin de yaşayabileceği bir imtihan, diğer kanaat önderlerinin de yaşayabileceği bir imtihan. Yani bunu, yani burada yani yine Kur'an'ın bize öğrettiği bir ders var.
Ama bu başkaları tarafından başa gelen bir şey değil.
Şimdi
Bizatihi içinde olan bir.
hayır doğru yok, şunu söylüyorum. Yani mesela işte başka bir gruptan bir kişi, işte o grup böyle yaptı, bize bu dokunmaz. Yani o grubun lideri durumdaki kişi böyle yaptı ama bizim grupta hiçbir zaman böyle bir sıkıntı yaşanmaz. Rehaveti, rahatlığı içerisinde bakmak yerine hadiseyi şöyle değerlendirmesi lazım. Ha demek sağdan da sokulabiliyor şeytan. Bizi işte dine hizmet, bütün herkese dini anlatma gayesi altında farkına varmadan müthiş bir dünyeviliğin, müthiş böyle ihlastan uzak ilişkiler yumağının, adaletin çiğnendiği, hukukun çiğnendiği, yani böyle en gayrimeşru iktidar hesaplarının işin içine sokulduğu bir mücadeleye sevk edebiliyor. Bunu bir tecrübe olarak gördük. Aman dikkat, nefsimiz aklımızı da ele geçirip yani bizi böyle bir yöne sevk etmesin. Güya dini kavramları, dine hizmet gibi yüksek bir gayeyi kullanarak diye hepimizin buradan ders çıkarması gerekiyor. Bunu da ben şu bakımdan önemsiyorum. Evet, son nokta olsun.
Vaktimiz bitti yalnız, çok hızlı.
Şimdi Hazreti Yusuf gibi bir peygamber, ben nefsimi tebriğ etmem. Nefis bütün kötülükleri emreder diyor.
Evet.
Hazreti Yunus hakeza ben zalimlerden oldum diye Rabbine yönelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da beni bir an olsun nefsimle baş başa bırakma ya Rabbi diyor. Bu gerçek. Dolayısıyla kötülük dışarıdan gelmez. Biz içimizde de böyle bir sıkıntı yaşarız. Nefis bizi her an kötülüğe sevk edebilir. Bu bir içimizden bir gruba, bir cemaate, bir kanaat önderine mahsus bir mesele değil. Hepimizin imtihanı, dolayısıyla hepimiz için aman dikkat.